Yeter ki her gün bir saatinizi bu beceriyi öğrenmek için harcayın. Bu sizin hayatınızı kurtarır. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır. Güçlü insanlar iyi zamanlar getirir ve bu döngü her zaman tekrar eder. Bu videodan sonra aslında bizim ne kadar refah içinde yaşadığımızı ve gerçek gücümüze nasıl ihanet ettiğimizi öğreneceğiz. Sen kanala abone olup videoyu beğendiysen ben de konuya geçiyorum. Günümüze baktığımızda 16-17 yaşındaki gençlerin yaptığı tek şey sosyal medyada boş boş kaydırıp sabahtan akşama kadar mastürbasyon yapmak. En ufak dertleri bile kafamızda büyütüp sanki çok büyük sorunlarmış gibi kendimizi yiyip bitiriyoruz. Örnek vermek gerekirse kız arkadaşından ayrıldın, hayatının en kötü zamanını geçirdiğini düşünüyorsun. Ya da sosyal medyada sad edit izleyip depresyona giriyorsun. Peki dostum, sana bir sorum var. Sence şu an bir savaşın içinde olsaydın kız arkadaşının seni terk etmesi umrunda olur muydu? Tabii ki hayır. Çok geriye gitmene gerek yok, dedenin babanın zamanlarına bak. Ben kendi babamdan örnek vereyim. Benim babam daha 11 yaşındayken ailesinden ayrılıp İstanbul'a gelmiş. Peki ben 11 yaşındayken karanlıktan korkuyordum. Şu an 16-17 yaşlarındaysanız ve bir bebeğin elinde bir tablet gördüğünüz zaman vay be, ben bu yaştayken tablet ne demek? Onu bile bilmezdim, şimdi bu bebek tabletten oyun oynuyor falan diyorsunuzdur. Ya da büyüklerimiz her zaman bize bu sözleri söylerler. Yok efendim, ben senin yaşındayken bozayılarla savaşıyordum, yüzerek okula gidiyordum falan filan. Tabii ki bunlar abartılı örnekler ama bir yandan da haklılar çünkü gerçekten nesiller git gide tembelleşiyor ve aptallaşıyorlar. Çünkü daha önceden atalarımız bizim refah içinde yaşamamız için canını hiçe sayıp savaştılar. İşte burada bu sözün önemini bir kez daha anlıyoruz. Zor zamanlar güçlü insanlar yaratır, güçlü insanlar iyi zamanlar getirir. Peki bu döngüden kendimizi nasıl kurtarabiliriz? Aslında çok şanslıyız çünkü rekabetin olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Çoğu genç arkadaşlarıyla takılmaktan, mastürbasyon yapmaktan ve sosyal medyada vakit öldürmekten kendi kişisel gelişimine vakit ayıramıyor. Eğer siz koskoca 24 saatin içinde kendinize bir saat gibi çok minimum bir süre ayırsanız dahi toplumun %90'ının önüne geçmiş olursunuz ve başarının kapılarını aralarsınız. Bu bir saati bir yıl boyunca bir beceri öğrenmeye harcarsanız neler olabileceğini hayal edebiliyor musunuz? Bu tam tamına 365 saat eder. Eğer bu 365 saati yazılım öğrenmek için harcarsanız, artık toplumun %99'undan daha iyi bir yazılımcı olursunuz. Bu da sizin artık yazılım konusunda para kazanmanıza ve ilerlemek isterseniz zengin olmanıza vesile olur. Bu arada yazılım sadece bir örnekti. Sen o 365 saati yazılıma değil de gider editörlüğe harcarsan yine aynı şekilde çok iyi bir editör olursun. Bu zamanı hangi beceriye harcayacağınız sizin özgürlüğünüze kalmış bir durum. Yeter ki her gün bir saatinizi bu beceriyi öğrenmek için harcayın. Bu sizin hayatınızı kurtarır. Çünkü bu iyi zamana kolay, İnsanların arasından sıyrılmak çok basit bir şey. Eğer bundan 100 sene önce yaşasaydınız, bu fırsatların hiçbiri olmazdı, şu an açıp bu videoyu bile izleyecek imkanınız olmazdı. Çevrenize baktığınız zaman beni zaten daha iyi anlarsınız. Genç neslin çoğu kişisel gelişime başlamamış, bu hayatı boşa yaşayan insanlardan oluşuyor. Bu videoyu çekme amacım da zaten sizi günde bir saat gibi kısa bir sürede genç neslin %99'undan daha başarılı bir hale getirmekti. Umarım dediklerimi sadece anlamakla kalmaz, aynı zamanda harekete geçip dediklerimi yaparsınız. Bu videoyu bitirdikten sonra yaparken keyif aldığınız bir beceri bulun ve her gün bir saat boyunca bu beceri için kendinize vakit ayırın. Bunu eğer bir yıl boyunca yaparsanız emin olun, bu sizin ömür boyu hayatınızı değiştirir ve toplumdan sıyrılmanızı sağlar. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olup, emeğe karşılık olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşürüz.